Ramazan ayında sabah imsak vaktinde orucumuz başladığı vakitten itibaren akşam ezanında iftarla orucumuz tamamlanıyor. Bu iftarda yemeğimizi, iftar soframız oluşuyor. İftar soframızda günün menüsünde ne varsa, yani bu bir tane zeytin de olabilir, bir tane hurma da olabilir. Bunun pek bir ehemmiyeti yok. Suyla da açmış olabiliriz. Yani belli bir vakitten belli bir vakte kadar olan süre içerisinde oruçluyuz. O süreden sonra da orucumuz bozuluyor mu? Maddi, yani bedensel olarak orucumuz bozuluyor. Yoksa diğer oruçlarımız devam ediyor arkadaşlar. Tekrar mana alemindeki oruç devam ediyor. Orada sadece bedensel olarak vücudumuza gıda giriyor. Onun haricinde harama karşı orucumuz devam ediyor. Yalana karşı orucumuz devam ediyor. Ondan sonra toplum içerisinde diğer tüm olumsuzluklara karşı vücudumuza girmesi gereken tüm kötülükler, şeylere karşı orucumuz devam ediyor. Şimdi bu iftar sofralarında kimlerin olması gerekiyor? Arkadaşlar, iftar sofralarımızda mümkünse öksüzlerden, yetimlerden, kimsesizlerden, çaresizlerden, fakirlerden, fukaradan bulundurmamız gerekiyor. Zaten Ramazan ayının manası o arkadaşlar. Yani bu birbirimizi davet ettiğimiz zaman bunların içerisinde kimsesiz, öksüz, yetim, çaresiz, büyüklerimiz, atalarımız, yani bunlarla, yoksa bu karşılıklı balo daveti veya düğün daveti değil arkadaşlar. Bu şimdi bunu hepiniz biliyorsunuz. İçerimizde belki bir eksik olan bilen vardır. Ona farkındalık oluşması için bir kelime de olsa öğrenmesi babından farkındalık oluşturması için anlatıyorum. Arkadaşlar şimdi o kişiyi çağıran veyahut da gelemeyen birisidir. Ona pişirilmiş olarak gönderebiliriz arkadaşlar. Kumanya olarak gönderebiliriz. Maddiyat olarak gönderebiliriz. Bunun kim olduğu önemli değil arkadaşlar. Yani burada sofralarımıza davet ederken sofralarımızın çok süslü olmasına gerek yok. Zaten ayetlere baktığımız zaman yediğimizden yedirmek, giydiğimizden giydirmek. Yani burada bir hayır işlerken farklı bir şekilde değil arkadaşlar. Burada çok ehemmiyetli bir durum, bir sofra hazırlamanın da manası yok. Şöyle ki yok. Ne varsa Rabbim ne nasip etmişler. Rızkımız ne olacaksa o ortada. Onun için davet ediyoruz. Burada zaten gelen kişi de onun kusuruna bakmaz arkadaş. Yani şimdi Rabbimin nimeti ortada. Ya hiçbir şey olmasa da su olsa yeter yani. Çünkü biz yediğimizden içtiğimizden mi gıdalandığımızı zannediyoruz? Hayır arkadaşlar, biz yediğim, o da farklı konular, farklı ilim konuları, farklı Konular bu farklı konulara da girmeden Ramazan aylarımızda, iftar sofralarımızda yetimleri, öksüzleri, kimsesizleri, çaresizleri, büyüklerimizi sofralarımızda bulundurursak Ramazan ayı Rabbimin emir ve yasakları doğrultusunda daha ehemmiyetli ve Ramazan'ın manasına uygun bir şekilde geçirmiş oluruz. Ramazan ayında davetlerimizi yapmalıyız. Davet edemeyecek durumda, gelemeyecek durumda olanlara da pişmiş olan yemeklerimizden göndermeliyiz. Ya arkadaşlar burada zaten Ramazan çok mahiyette bir anlam da ifade ediyor. Yardımlaşmayı ifade ediyor. Kardeşliği ifade ediyor. Tokun açın halinden anlamasını ifade ediyor. Yani arkadaşlar sadece belli bir vaktten belli bir vakte kadar vücudumuzu gıdasız bırakmamanın haricinde Ramazan ayı çok bir şeyler ifade ediyor. Arkadaşlar Ramazan çok önemlidir. Ramazan ayında sofralarımıza yediklerimizden yedirelim. Önceliğimizi kimsesizlere, çaresizlere, onun akabinde bıla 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 çoğaltabiliriz. Yani gücümüz yetiyorsa daha çok davetleri uzatabiliriz. Rabbime emanet olun. Rabbim hakkımızda her şeyin hayırlısını nasip etsin.